Arkadaşlar selam. Bugün yapay zekanın en nefret ettiği sekiz kartı bir desteğe toplayıp bu desteğiyle maçlar, maçlar atacağız. Evet, böyle bir prompt yazdım. Bakalım ne cevap verecek. Tamam, anladım. Sana kendi bakış açıma göre, yani benim sinir bozucu bulduğum sekiz Clash Royale kartını söyleyeyim demiş. Şöyle ben bunları bir desteğe toplayıp geleyim. Evet, ilk maçımıza da geçtik. Yani ben şunu da şaşırdım. Kıvılcım, Elit Barbarlar gibi kartlar varken desteğe şey, ana yaptım hataya bak. Desteğe kıvıl şey, ay yine bait, yine bait. Gerçi bu şey olabilir, kraliyet devi de yok. Mezarlık. Yani <laughs> attığı eşleşmelere bak. Gerçi mezarlık değil, X ayı olabilir. Yüksek ihtimal X ayıdır. X ayını yenebiliriz bu arada. Şöyle bir mega şövalye atacağım. Arkadan başlayamam. X-Bow olabilir. Roketli versiyon vardı. Evet, X ayı. Biraz bir şansımız var X ayına karşı en azından. Şunu söylüyordum. Hani Kıvılcım, Elit Barbarlar gibi kartlar varken gitmiş şeyi koymuş. Hani Kraliyet Devi demiş ki hiç yetenek gerektiren bir kart değil Kraliyet Devi demiş. Köprüden bas gitsin kuleye vursun demiş. Hiç ben katılmıyorum bu arada. Şöyle biraz vuralım rakibe. Büyü falan da yok destede. Çok dandik bir deste. Kazanması çok zor. Hani savunma kartı da yok. Onlar çok vurur ya. Şimdi Kraliyet Devi'ni elimizde saklayalım. Rakip ilk şeyi attığında şey yapabiliriz. Top arabası orada, onu al. Kötü bir roketti bence. Ama adamın demek ki başka çaresi yokmuş. Hani söyleyebildim mi bilmiyorum ama şey, Kıvılcım, Elit Barbarlar gibi kartlar varken gidip de hani Kraliyet Devi, domuzcuklar, böyle yetenek gerektiren kartları da koymazsın desteye. Şöyle Kraliyet domuzcukları atalım. Şu an elinde roketi yok, onu biliyorum, o yüzden. Kartopunu da kullandı. Şöyle bir fıçı gönderelim. Fıçımız biraz vuracak. X'e atarsa şöyle savunabiliriz. Kraliyet deviyle. Evet, elektro devi görecek zaten o X'yi. Şöyle kraliyet devi atalım. O onu yani kötü oynadı. Rakip birazcık kötü oynuyor. Şu anda elinden bütün hava kartlarını çıkardı. O yüzden köprüden giriyorum. Balon da atacağım arkasına. Çok iksir harcıyor. İksir harcıyor da iki tane buz büyücüsü birikti orada. Onları nasıl savunacağız? Gerçi Mega Şövalye Allah razı olsun yardım etti bize.
Tekrardan kartopunu kullandı. Fıçımız birazcık vuracaktır. Şöyle yaramaz fazla vurmasın. Buz büyücüsünü de tutalım orada. Elektro dev koyacağım önüne. Bu rakibi yeneceğiz yüksek ihtimalle. İnanıyorum ben. Savunmaya yatıp ama roket döndürürse gerçekten sıkıntı. Roketi tamam, güzel. Bir an roket kraliyet devine de denk geldi sandım. Kraliyet devimiz bir tane vurdu. Bir de fıçı gönderelim kartopunu kullandığı için. Rakip çaresiz şu anda. Güzel oldu bu. İyi oynuyor diyelim rakibe. Arkadaşlar siz sadece ilk seri maçını izlediniz. Hani ben sabahtan beri neyle uğraşıyorum size biraz göstermek istedim aslında. Hani şu anda biz Dev Goblin, işte Prensler, Dev Goblin Pekka'dır. Yoksa işte Golem metasıdır. Ya ağır deste metasında şu anda değil mi? Ben bu desteği aldım diye oyunun bana attığı eşleşmelere bakın. Yani fıçı destesi, Logbait, sonra madenci, sonra klasik Logbait. Yani ben bu eşleşmeleri yenme şansım yok zaten. Şu izlediğiniz ilk seri de eşleşmesi zaten onu kazandım. Sonra binici, yine hız, bu hızlı destelere karşı ben ne yapabilirim ki? Yine bu, <laughs> bu havan destesi var. Burada havan almamış ama yine hızlı bir deste. Logbait destesi. Burada mezarlık. Burada bu maçta kazandım ama bunu koymayacağım zaten. Burada felaket kulesi var zaten. Felaket kulesine bir şey yapamıyorum. Onun dışında köstebek, mızraklılar, yine logbait. Bu son maçı hiç oynamadım bile. Gittim kayıtla falan ilgilendim. Bu son maça şey yapmadım. Evet, şimdi nasip olursa ikinci maçımıza geçtik. Yani ben bir videoda bu kadar uğraştığımı hatırlamıyorum. Gerçekten. Oyun yemin etmiş bana bu videoyu çektirmemek için. Al. Al buyur işte. Ne yapabilirsin ki? Ya bundan sonraki iki videoyu da kazansam da kaybetsem de koyacağım. Çünkü artık uğraşamam bununla. Yeter yani. Adam atmıyor yani. Normalde istemeyiz, tamam mı? Dev Goblin'i atma karşımıza deriz. Bu oyun öyle bir Dev Goblin atar ki artık bıktı, bıkkınlık gelir. Şimdi de diyorum ki bana Dev Goblin Pekka at kardeşim. At diyorum. Atmıyor. Neyse orada en azından birazcık hasar vurduk. Dediğim gibi bu, bu maçı ve diğer iki maçı kazansam da kaybetsem de videoya koyacağım. Yapacak bir şey yok artık. Sabahtandır uğraşıyorum. Daha fazla tilt olamam. Şöyle bir domuzcuklar basalım.
Bekledim bekledim. Binici atmadı. Şöyle bir mega şövalye. O bir tane vurur herhalde. Aynen, mega şövalye zaten vursun diye bıraktı onu. İki tane vurdu. Üç, üçüncüyü de vuracak. Üçüncüyü de vursun ya. Çok sıkıntı değil yani. Canın sağ olsun, sana feda olsun. Ana kulemizi de açalım bir yandan. Şimdi bu adamın tomruğu yok mu acaba ya? Deprem artı buz ruhuyla savunmaya çalıştı fıçımızı. Arkadan bir elektro devle çıkabilirim. Arkadan bir kraliyet deviyle çıkalım. Elektro devi en azından savunmaya kullanabiliriz. Şöyle fıçıyı kullanalım savunmaya. Yok, o kuleyi verdik galiba. Bırak artık peşini benim kraliyet devimin peşini bırak artık. Bir kraliyet deviyle direkt gireceğim. Bir de goblin fıçısı atacağım şöyle. Bomba kulesini döndürecek ama. Alır mıyız o kuleyi? Galiba aldık. Evet. Şimdi top arabasıyla savunma yapabiliriz belki. Şöyle bırakalım top arabasını. Bir de mega şövalye atacağım. Mega şövalyeyi keşke geriye doğru atsaydım. Neyse, çok bir sıkıntı yok. Kötü bir bomba kulesi. Bomba kulesini çok kötü kullandı. Alır mıyız o kuleyi? Hadi. Alırız aslanlarım benim be. Evet, üçüncü rakibimizi de bulduk. Belki bu son rakibimiz olur, bilmiyorum. Hani iki maç daha kaybetmek istemiyorum. İki maç kazandık. Geçen maçı ya böyle bir başlangıç mı var? Keşke şu anda normal deste oynuyor olsaydım da bu adamı böyle haddini bildirseydim ya. Ya mesela bak. Şimdi böyle bir deste oynuyorum ya. Böyle oynayan bir adama kaybettiğim zaman kendimi çok kötü hissediyorum ya. Madenci artı mezarlık yapıyor mesela yani. Orada o şövalyeyi alman lazım. Mega şövalye. Sol taraftan birazcık hasar yiyeceğiz. Sağ taraftan da yiyeceğiz. Madenciyi bir an önce öldürelim orada. Minyon kulenin neyse. Şöyle bir koçbaşı bırakalım bari.
Adam da kuleyi verdi herhalde. Sol tarafa da vurduk. Adam birazcık değişik oynuyor. Şöyle bir elektro dev basacağım. Oradan daha fazla hasar yemem. Hem de belki kuleyi alırız. Keşiş mi? Ne oynadığını pek çözemedim adamın. Mezarlık gibi duruyor. Ya mezarlık oynuyor zaten de. Nasıl bir deste bu? Neyse orada en azından hem kuleye vurdu hem keşişi öldürdü bizim elektro dev. Helal olsun. Mega şövalye var elimizde evrimle. Şöyle fıçıyla saldıralım bir yandan. Soldan bir domuzcuklarla girebilirim. Bu adam değişik oynuyor. Şöyle top arabasını döndürelim. O kuleyi salacağım ya. O kuleyi savunmamın hiçbir anlamı yok. Sol tarafı savunuruz. Sağ tarafı şu anlık salalım. üç tacı hasar yemeyelim ama. Ben bu maçı alırım gibime geliyor ya. İnşallah. Şöyle bir arkasına kraliyet devi basalım. Bir yandan top arabası onları temizlesin. Hata gelemesinler. Keşişin özelliğini basmayı akıl eder mi? Yok. Ha, otuz dokuz saniye boyunca savunursak maç bizde. Şöyle bir elektro dev atacağım. Ana kuleye saldırıyor. Yan kuleye saldırmak varken. Savunuruz ya herhalde. O bir tane gitti yan kuleye vuruyor bak. Şöyle mega şövalye atacağım. Orada yavru ejder kaçacak değil mi? Yavru ejder kaçtı. Yavru ejdere yapacak hiçbir şeyim yok şu anda. Balonla belki ittirebilirim. Yok, balonla da ittiremedik. Maçı verdik ya, yapacak bir şey yok ama dediğim gibi bu videoyu da, bu maçı da videoya koyacağım. Daha fazla ben maç atamam yani, maç daha fazla kaybedemem. Bunu da koyacağım. Son maçımıza geçelim. Evet, artık son maçımıza da girdik. Ya az önceki hani adam bir de emoji attı ya. Ya az önceki adam mesela hiç I Q'su beyni falan yok mu? Anlamıyorum ki. Oynamayı bilmiyor zaten. Oynamayı biliyor bilmiyor mevzusunda değilim ben. Oynamayı zaten bilmiyor. Ama hiç I Q'su yok mu acaba? Ben onu merak ediyorum. Herhalde hiç I Q denilen şey yok. Yine X'e geldi herhalde bizim karşımıza. Olur, yeriz. Bu sefer ama galiba okçularlı. Oraya bir şey attı. <laughs> Ne attığını bilmiyorum. İskelet attı galiba. Bir anda eridi. Orada bayağı bir hasar vereceğiz. Bir elektro devle savunma yapacağım.
Elektrodev de iyi, iyi savunuyor ha. Yine Tesla'yı kötü kullandı. Rakiplerimiz bugün kötü ya. Ya en azından bu adam bir şey yapıyor, anladın mı? İlk seviye oynuyor. Ha, öğrenmeye çalışıyor diye deriz. Buna, buna bir kılıf uydururuz, tamam mı? Az önceki adam madenci mezarlık oyuna başlıyor. Bir de emoji atıyor. Neyse. En azından son maçımızı kazanacağız diyelim. Top arabasıyla savunabiliriz. Şu an X'e bassa ne yapabilirim? Kraliyet devi yok elimde. Top arabasını da çıkardım. O nasıl bir şövalye öyle? Bu adam herhalde ama öğrenmeye çalışıyor. Bu güzel bir şey. Adam meta destesini almış, öğrenmeye çalışıyor. Az önceki adamın destesi meta bir destesi de değil en azından. Bu adama saygı duyarım mesela. Öğrenmeyi bilmiyordur, öğrenmeye çalışıyordur. Arkadan okçular geldi. Öğrenmeyi bilmiyordur mu dedim ben az önce. Oynamayı bilmiyordur. Şöyle mega şöyle ben bir hata yaptım şu anda. X'e basarsa kötü olur da basmadı. Mecbur. Mecbur kraliyet devi atacağız. Mega şöyle orada okçuları alır mısın? Alırsın. Şöyle bir elektrode basalım. Tesla'sını falan çıkardı ya. Bir de Goblin fıçısı basacağım. Bir de balon gönderelim. Gerçi okçular var. Balonu biz yem ettik birazcık. Balonun en azından ölüm hasarı vursun ya. Biraz bekleyeceğim. Şu okçuları da kesmek için. Oradan Mega Şövalye'yi görüyordur herhalde diyecektim. Görüyor, evet. İkisiyle bize vuramaz zaten. Maçı mı saldı? Evet, galiba maçı saldı. İyi oynadı diyelim bu adama. Bu adama saygı duydum. Evet, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.